Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Değerli Aksoy filo elvan Güvercinleri takipçileri. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Fekte kuşlarımız ama yine de uçuyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Allah'ım esirgesin. Daha güzellerini sizlere nasip eylesin. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Fek zamanı Ağustos ayında ancak bu kadar uçar arkadaşlar. Evet. Değerli Aksoy filo elvan Güvercinleri takipçileri, görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah, Allah esirgesin diyeceğim ama göz değmiş arkadaşlar. Yere düşmüş ve ayağı bu şekilde olmuş. Şimdi ben buna bir protez takacağım. Ondan sonrasını da sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet değerli takipçiler, önceki halini gördünüz. Şimdi de ayaklarını bağladım arkadaşlar. İnşallah tekrardan doğru bir şekilde tutar. Yürümeye başlar, sağlığına kavuşur. Aslında daha önce olması gerekiyordu arkadaşlar. Ayağı tazeyken. Ama maalesef biliyorsunuz ben kendi sağlığım yerinde olmadığı için ayağa zor kalkıyordum arkadaşlar. Kuşu tutmam imkansızdı. O yüzden yani ben biraz iyileşinceye kadar vakit geçti. Biraz geç kaldık işin gerçeği ama inşallah Allah'ın yardımıyla yine de biraz düzelir. Ayağını takım taktım arkadaşlar. Alıştırma takımı ve onu bir ikisini birbirine bağladım. Bakalım şimdi hareket edemiyor. İşte şöyle göstereyim ama tam da görünmüyor.
Bir 5-6 gün böyle ben yemleyeceğim arkadaşlar kendisini. Bakalım ondan sonra açacağım. İnşallah düzelir. Düzelirse de düzelmezse de tekrar sizlerle paylaşacağım. Evet değerli takipçiler, tüm yavrularımız böyle komple uçuyor. Bugün hava serin. İki merdi yavrumuz da uçuyor maşallah. Bakın ikisi de kuşun sonunda ayrıldılar. Biraz önce kuşları bırakınca arkadaşlar, bakın merdi yavrularımız geldi. Göğü buludunun da kanadı yok. Biraz önce arkadaşlar kuşları bırakınca bir posta bölüğü geldi. Öyle bir kuşları götürdü ki arkadaşlar, 10-12 tanesi içinde bölükle gitti. İçinde de yavrular var. İlk defa yakında birkaç gündür uçan. Korktum. Ama çok şükür hepsi de geldiler tek tek. Hatta yanlarında bir tane posta getirdiler yine. Göğ posta. Kuşlarla kondu. Tutmak istemiyorum arkadaşlar. Tekrar kaldırdım. Çıkıp gidecek mi, gelip konacak mı bilmiyorum vallahi. Gitti mi de fark etmiyorum. Bölüğümüze bir maşallah arkadaşlar.
Gerçekten de hızlı uçuyorlar. Kafam döndü arkadaşlar, takip ederken. Fekte olmalarına rağmen maşallah gayet hava serin olursa güzel uçuyorlar yine yani. Göğ posta hala bölüğün içinde arkadaşlar. Gel, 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 gel. Konarsa da zaten kümese bile koymayacağım arkadaşlar yine. Gel, gel, gel. Telefonu yaklaştırdım, siz bölüğü görün diye arkadaşlar. O kadar enginden de uçmuyorlar yani. Evet. Posta yine kondu arkadaşlar. Şöyle bizim aynalımız konmuyor. İşte göğ posta burada, bakın arkadaşlar. İki oldu arkadaşlar. Kaldırıyorum. Tekrar geri geliyor.
Vallahi ama öyle bir bölüktü ki bizim komşunun bölüğü arkadaşlar, burada 7-8 kilometre ileride besleyen komşunun belli ki, çünkü gidip oraya indiklerini gördüm. Bizim kuşları da alıp götürdüler. Dedim yavrulara inşallah bir şey olmaz ama Afgan yavrular ikisi birlikte kara çarçılar arkadaşlar daha 5-6 gündür uçuyor. Maşallah ayrıldı, tek başına geldi. Ondan sonra Merdi yavrumuz o kadar fazla uçmuyor aslında. O da geldi arkadaşlar. Diğer birkaç tane de atılmaya giden aynalılar falan onlar zaten gelirdi. Ama 3-4 tane yavrumuz maşallah çıktı geldi arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, bütün bölük kondu. Yine iki aynalı kuyruk. Birisi sarı aynalı kuyruk, diğeri de sırtı kızıl aynalı kuyruk. İştahla uçuyorlar hala. Allah'ım esirgesin. Postalar indi. Bizim aynalı kuyruklar hala uçuyor arkadaşlar. İsimli kuş uçmaz diyen arkadaşlara gelsin. Hala uçuyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, değerli takipçiler, uçan kuşlarımızı içeri aldım. Ve göğ postayı tutup arkadaşlar gitsin diye bıraktım. Dışarıda hiçbir kuş yoktur arkadaşlar, bakın. Gidip çatıya tekrar kondu. Hiç kuş olmamasına rağmen burada bekliyor arkadaşlar. Normalde uçanları içeri aldıktan sonra bizim çiftlilerin olduğu bölümü bırakıyorum arkadaşlar.
Ama bırakmıyorum. Şimdi hatta bayrak sallayacağım arkadaşlar. Kalkıp gitsin diye. Çünkü istemiyorum arkadaşlar. Hem bize uygun değil. Uygun olsa da istemiyorum. Çünkü hastalık olabilir. Şeytanın kulağına sağır. Bu ara kuşlarımız çok sağlıklı. Allah kimsenin kuşuna zeval vermesin. Kuş sağlıklı olsa da başka bir kümesten buraya hastalık getirebilir. Ayrı koysak da dokunuyoruz, ediyoruz. Bize lazım değil. Şöyle bir bayrak sallayayım. İnşallah kalkar gider. <laughs> Tuhaf bir şey. Kuş olmadan da bakın arkadaşlar. Şahit oluyorsunuz. Evet. Şimdi kalktı. Bakın. Bir sefer de gidip oraya attı. Yine bir posta klasiği. Buyurun arkadaşlar. Kovalıyoruz. Gitmiyor. Evet değerli takipçiler, videomuzun ilerleyen dakikalarında bizim yakışıklılarla birlikteyiz arkadaşlar. Onları dışarı bırakınca hep kümesin içini temizliyorum arkadaşlar, elimden geldiği kadar. Ve özellikle fek zamanı, tüy zamanı arkadaşlar, günlük elimden geldiği kadar arkadaşlar küçük bir pürmüzle gördüğüm tüyleri yakıyorum. Çünkü çok tehlikeli bu tüyler arkadaşlar. Kuşlarda bakın şöyle hastalıklar oluşturabiliyor. Bu bizim Karaynalı kuyruk geçen yılki yavrumuz. Maalesef bunda kronikleşti arkadaşlar. Bir ara hep geliyor, hep geçiyor arkadaşlar. Küçüklüğünden beri böyle. Ne kadar verdiğim ilaç, tedavi yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Geçmiyor. Bu aralar yine işte fek zaman olduğu için biraz tozlar, tüyler tetikliyor. Kuşlarınızın böyle hasta olmasını istemiyorsanız elinizden geldiği kadar arkadaşlar fek zamanı zor bir şey değil. Bir pürmüz alın arkadaşlar. Kesinlikle çıkartmayın kümesi, temizlemeyin ama tüyleri yakın arkadaşlar. Çok daha doğal ve iyi bir çözüm. Faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Karaynalı'nın bir sorunu yoktur arkadaşlar. Yemini yiyor, suyunu içiyor, ötüyor, keyifli de. Yalnız arada bir hep böyle pıh pıh yapıyor. Bu hiçbir geçmedi arkadaşlar. Vermediğim hiçbir ilaç kalmadı. Dediğim gibi kronikleşti. Maalesef küçüklüğünden beri böyle kaldı. Böyle de devam ediyor.
Küçük kabadayı son üçerinde galiba yanılmıyorsam ya da dördünde kanatları gelirse arkadaşlar, eğer havalar düzgün olursa sezonu kapatmadan önce küçük kabadayıyı da uçanların arasına katıp birkaç gün şöyle uçurmayı düşünüyorum. Evet değerli takipçiler, bugün de videomuz bu şekilde oldu. Umarım sıkılmadan seyrediyorsunuz. Bu zamanlarda pek bir yere gidemiyoruz. Hem sağlık hem de kuşlar fekte olduğu için kimse <laughs> video yapmayı istemiyor. Kuşlar çünkü güzel görünmüyor. O yüzden arkadaşlar biraz daha sabır diyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Lütfen kanalımıza üye olmayan ustalar, arkadaşlar varsa kanalımıza üye olarak destek verirse çok sevinirim arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.
दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे। वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है।